Junior West'in annesi Triple West titremeye başladı. Ayakkabımı giyip geldim. İki dakikalık süreç içerisinde zaten
Hayata gözlerini açtığı henüz ilk dakikalarda en değerlisini kaybetmişti. Ve büyük bir şampiyon olmak üzere yetiştirecek annesi yerde öylece.
Bir dakika. Oğlum bu zaten Türkçe. Ben niye alt yazı okuyorum ki? <laughs> Allah Allah.
hata olduğunu biliyordum. Ve hatanın sonucunun da ne olacağını biliyordum.
O ne diyor, sen ne yazıyorsun?
Junior West yarışı açık önde başlamıştı.
Bana mı?
Şimdi ise parçalayan ayak darbeleri aradaki farkı giderek açıyor.
Zil sesi. Alo?
Mal olduğunu fark ettim ve bu onların hoşuna gitmeyecek.
Kimin hoşuna gitmeyecek?
Seni sadece ben kurtarabilirim. Beni bul.
Sen kimsin abi?
Ben eşek herif. Beni tanıyorsun.
Eşek herif. Abi bir dakika, şimdi ben hiçbir şey anlamadım. De ben size bir şey yapmadım ki. Niye bunlar başıma geliyor? Bu ne lan? Abi nereden bulacağım seni?
Abi.
Her tarafa bir şey yazmışlar. Bu ne? Daha yeni boyattık ya. Bulayım da ben ne yaptım size? Bu çiçek sesi, çiçek sesi ne lan? Böyle bir şey mi var? Bu ne saçmalık?